Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. on ikinci sınıf A Y T videolarımıza indirgenme, yükseltgenme tepkimeleriyle devam ediyoruz. Bir tepkimede elektron alışverişi oluyorsa bu tepkimelere indirgenme, yükseltgenme veya redoks tepkimeleri diyorduk. Şimdi indirgenme ve yükseltgenme kavramlarını ayrı ayrı inceleyelim. Yükseltgenme. Bir atom veya iyonun elektron vermesi olayına yükseltgenme, bu olayın olduğu yarı tepkimeye ise yükseltgenme yarı tepkimesi denir. Yükseltgenme sonucu yükseltgenme basamağı büyüyecektir. Biz yükseltgenme olayına oksidasyon da diyoruz. Örneğimizi inceleyelim. Çinko katımız var. Ne yapmış çinko katımız? iki elektron vererek artı iki yüklü iyon durumuna geçmiş. Bu durumda çinko katımızın yükseltgenme basamağı sıfırdan artı ikiye yükseltgenmiştir. İşte bu olayda çinkonun sıfırdan artı ikiye dönüşmesinde ne olmuş? Yükseltgenme basamağı büyümüştür. O halde şöyle diyebilir miyiz? Çinko katısı iki elektron vererek yükseltgenmiştir. E bu verdiği elektronlar nereye gidecek? Tabii ki başka bir atom tarafından alınacaktır. O atom o elektronları aldığında da elektron alma, aldığından dolayı indirgenecektir. Bu nedenle çinko yükseltgenmiştir ama aynı zamanda karşısındaki atoma elektron verdiğinden dolayı indirgen özellik göstermiştir. Bunu şu şekilde genelleyebiliriz. Yükseltgenen madde aynı zamanda indirgen özellik gösterecektir diyebiliriz. İndirgenmeye geçelim. Bir atom veya iyonun elektron almasına indirgenme, bu olayın olduğu yarı tepkimeye ise indirgenme yarı tepkimesi denir. İndirgenme sonucu yükseltgenme basamağı ne olacaktır? Tam tersi oluyor yükseltgenmenin, küçülecektir. Biz indirgenme olayını aynı zamanda redüksiyonda diyoruz. Hemen örneğimizi inceleyelim. Bakır artı iki iyonu suda iki elektron alarak ne yapmış? Bakır sıfır katısına dönüşmüştür. E ne olmuş? Bakır artı iki, bakır artı iki iyonu iki elektron aldığında yükseltgenme basamağı sıfıra düşmüş. Yani indirgenmiştir. E bu olay sonucu da ne olmuş? Bakın bakırın artı ikiden sıfıra indirgenmesinde yükseltgenme basamağı küçülmüştür. Peki bakır bu elektronları ne yapmış? Başka bir atomdan almıştır. Bu elektronları başka atomdan aldığı için o atomun elektron vererek yükseltgenmesini sağlamıştır. Bu nedenle de biz diyoruz ki bakır artı iki iyonu İndirgendiğinden dolayı elektron verdiği için aynı zamanda karşısındaki atomu da yükseltgiyor. E bu durumda bakır yükseltgen özellik gösterir diyoruz. Bakır artı iki iyonu. Şu şekilde genelleyebiliriz yine dediğimiz ifadeyi. İndirgenen madde aynı zamanda yükseltgen özellik gösterecektir diyoruz. Elektron alışverişi ile gerçekleşen indirgenme yükseltgenme tepkimelerini biz redoks dedik. E bu redoks nereden geliyor? Şimdi indirgenmeye biz redüksiyon, yükseltgenmeye de oksidasyon diyoruz. Burada redüksiyonun baş, baş e, üç kelimesi, şey, üç harfi geliyor red. Oksidasyon da oks geliyor. İkisi birleşince redoks kelimesini oluşturuyor. İşte redoks ifadesi buradan gelmiştir diyoruz gençler. Hemen örneğimizle konumuza devam edelim. Ne var elimizde? Bir çinko katımız var. Ne yapmış çinko? İki elektron vererek, bakın çinkonun burada yükseltgenme basamağı sıfırdır. iki elektron vererek artı iki yüklü iyon durumuna geçmiştir. Ne olmuş çinko? Yükseltgenmiştir. E biz bu tepkimeyi de yükseltgenmenin olduğu yarı tepkimeye de ne diyoruz? Yükseltgenme yarı tepkimesi diyoruz. Bakıra bakalım. Elimizde ne var? Bakır artı iki iyonu var suda. Ne yapmış? iki elektron alarak bakır sıfır katısına dönüşmüş. Ne olmuş bakır? Artı iki yüklü iyondan sıfır yüke geçiş yapmış. Yani artı ikiden sıfıra yükü indirgenmiştir. İşte biz bu şekilde olan olaya indirgenme, bu olayın gerçekleştiği yarı tepkimeye de ne diyoruz? İndirgenme yarı tepkimesi diyoruz. Biz yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimelerini topladığımızda elde ettiğimiz net tepkime de redoks tepkimesi olacaktır. Peki redoks tepkimemizi şöyle inceleyelim. Burada yükseltgenen madde hangisi, indirgenen madde ya da yükseltgen, indirgen hangileri? Onlara şöyle bir göz atalım. Çinko katısına bakalım. Çinko katısı ne olmuş? Sıfırdan artı ikiye yükseltgenmiştir. O halde çinko katısı için biz yükseltgenen madde diyebiliriz. Şöyle yazalım hemen. Ne olmuş? Yükseltgenen madde. Bakır artı iki iyonu ise iki elektron alarak bakır katısına dönüşmüş. Artı ikiden sıfıra bir iniş var. O halde bakır artı iki iyonu içinde indirgenen madde ifadesini kullanabiliriz. Çinko artı iki iyonu yükseltgenme ürünüdür. Yani çinkonun sıfırdan artıya geçişinde yükseltgenme yarı tepkimesindeki yükseltgenme ürünümüz nedir bizim? Çinko artı iki iyonudur. O halde çinko artı iki iyonu için yükseltgenme ürünü ifadesini kullanabiliriz. Bakır katısına baktığımızda ise bakır artı iki iyonu iki elektron alarak indirgeniyor. İndirgenme ürünümüz ise bakır katısı olacaktır. Şöyle de indirgenme ürünü ifadesini yazabiliriz. Peki yükseltgen, indirgen madde hangisidir ona bakalım. Ne demiştik biz? Yükseltgenen madde karşısındakine ne veriyor? Bakın iki elektron veriyor. Karşısındakine elektron vererek aynı zamanda o maddenin indirgenmesini sağladığı için yükseltgenen madde aynı zamanda indirgen özellik gösterir diyoruz. Bu durumda indirgen özellik gösteren hangisidir? Çinko katısıdır. İndirgenen madde ise elektron alarak karşısındaki atomun yükseltgenmesini sağladığı için yükseltgen özellik gösterir demiştik. Burada indirgenen madde hangisi? Bakır artı iki iyonu. O halde yükseltgen özellik gösteren kim olacaktır? Bakır artı iki iyonu olacaktır. Yine bir örneğimiz var. Örneğimizle konumuzu pekiştirelim. Bir tepkimemiz var. Bu tepkimeye göre indirgenen, yükseltgenen madde, indirgen, yükseltgen özellik, yükseltgenme ve indirgenme ürünlerimizin hangisi olduğu bize sorulmuş. Bizim bu reaksiyonda öncelikle elementlerimizin yükseltgenme basamaklarını bulmamız gerekiyor. Hemen bakalım. H iki S'te kükürt eksi iki değerlik alıyor. Hidrojen ise artı bir değerlik alacaktır diyoruz. S O ikiye baktığımızda oksijen her zaman için bileşiklerinde, her zaman demeyelim, genellikle diyelim. Genellikle bileşiklerinde eksi iki değerlik alacaktır. Eksi iki çarpı iki bu bir bileşik olduğundan dolayı kükürtün yükseltgenme basamağını bulacağız. iki çarpı eksi iki eksi dört. O halde toplamı sıfır olacağından kükürdün yükseltgenme basamağı kaç olacak? Artı dört. Bakın tekrar şurada gösteriyorum. Kükürde x dersem x artı oksijenden iki tane var. iki çarpı eksi iki eksi dört sıfıra eşit olacaktır. Bu durumda x yani kükürdün yükseltgenme basamağı kaç olacak? Artı dört olacaktır. Elementel halde bir atomumuz var kükürt. O halde yükseltgenme basamağı sıfırdır diyoruz. Hemen suya bakalım. Oksijen eksi iki değerlik almış. Hidrojen burada ametalle bileşik oluşturduğundan dolayı artı bir değerliğini alacaktır. Şimdi elimizdeki elementlerin yükseltgenmelerini, yükseltgenme basamaklarını yazdığımıza göre burada yükseltgenme ve indirgenmeye kimler uğramış bir bakalım. Hidrojene bakıyorum. Hidrojen artı bir değerlikte. Ürünlerde de artı bir. Herhangi bir değişiklik yok. Kükürde bakıyorum. Eksi iki. Buraya baktığımda kükürdün eksi ikiden sıfıra iki elektron yükseltgenliğini görüyorum. O halde yükseltgenmeye uğrayan E, atomumuz kükürt olmuş. Ne yapmış? Eksi ikiden sıfıra yükseltgenmiş. Kaç elektron? iki elektron yükseltgenmiştir diyorum. Geldim tekrar kükürt dioksitteki kükürte bakıyorum. Artı dörtten sıfıra ne yapmış? dört elektron indirgenmiş. Bakın dörtten sıfıra geçmiş. O halde diyorum ki dört elektron indirgenmiştir. Oksijene baktım, değerliği değişmemiş. Şöyle yazacak olursam kükürt eksi iki yüklü kükürdüm ne yapmış? Kükürt sıfıra yükseltgenmiş. iki elektron vererek. Yine S O ikideki kükürdüme bakıyorum. Artı dört yüklü kükürt iyonum dört elektron pardon atomum dört elektron alarak kükürt sıfıra indirgenmiştir. Bakın bu yükseltgenme yarı reaksiyonumuzdur bizim. Yarı reaksiyonu diyelim. Bu ise indirgenme yarı reaksiyonumuz. Artı dörtten sıfıra, eksi ikiden sıfıra. Şimdi gelelim bizden istenenleri yazmaya. İndirgenen madde hangisidir diyor. Bakıyoruz indirgenme olayının gerçekleştiği artı dördün olduğu S O ikidir. O halde indirgenen madde kükürt dioksittir. Yükseltgenen madde hangisidir? Yükseltgenmeye bakıyorum. Kükürdün eksi iki yüklü olduğu bileşik H iki S. O halde yükseltgenen madde H iki S'tir diyorum. Peki indirgen ve yükseltgen maddeyi bulurken ne demiştik? İndirgenen madde karşısındakini yükseltgediğinden dolayı indirgenen yükseltgen özellik gösterir. Yükseltgenen madde ise karşısındakini indirgediğinden dolayı indirgen özellik gösterecektir. O halde burada indirgen maddemiz yükseltgenen H iki S'tir. Yükseltgen maddemiz ise indirgenen S O ikidir diyorum. Yükseltgenme ürününe bakalım. Yükseltgenme yarı reaksiyonumuz kükürdün eksi iki yüklü olduğu bileşik S sıfıra yükseltgenmiş elementel halde, yükseltgenme ürünümüz ve indirgenme ürünümüz aynısı oldu. Bunda herhangi bir sıkıntı olmaz. Hem yükseltgenme hem de indirgenme ürünümüz kükürt atomu oluyor diyoruz. Evet, devam edelim. Yine bir örneğimiz var. Ne yapıyoruz örneğimizde? Bizden istenenleri bulmak için tepkimemizdeki elementlerin yükseltgenme basamaklarını yazacağız. Yine elementel halde karbon atomumuz var. O halde yükseltgenme basamağı sıfırdır diyorum. Şimdi tek tek tüm elementlerin yükseltgenme basamaklarını yazacağım. H N O üçte oksijene yükseltgenme basamağı kaçtır? Eksi ikidir. Niye? Çünkü oksijen bileşiklerinde genellikle eksi iki değerlik alır. Burada hidrojenimiz var bildiğimiz. Hidrojen yanında ametaller olduğundan dolayı artı bir değerlik alacaktır. Buradan azotu biz hesaplıyoruz. Artı bir diyelim. Şöyle bakın. bir artı üç çarpı eksi iki eksi sekiz. Bir de azotun yükseltgenme basamağı lazım. Sıfıra eşit olacak. O halde buradan pardon altı olacak. Çok affedersiniz. üç çarpı eksi iki artıdan x'i artı beş olarak buluruz. Elementlerin yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra eşit olacaktı. Geldik karbondioksite. Eksi iki, iki çarpı eksi iki eksi dört. O halde sıfıra eşit olacaksa karbon yükseltgenme basamağı artı dörttür. N O ikiye bakalım. Eksi iki olacak yine oksijenimizin değerli. Eksi dörtten yine azotumuzun değerli artı dört olacaktır diyorum. H iki O'ya bakalım. Eksi ikiye artı birdir dedik yükseltgenme basamaklarımız. Şimdi bakalım kimler yükseltgenmiş, kimler indirgenmiş. Karbonumuza bakalım. Elementel halde karbon sıfırdan artı dörde ne olmuş? Yükseltgenmiş. Sıfırdan artı dörde bir artış var. Ne olmuş? dört elektron yükseltgenmiştir diyorum. Hidrojene baktım. Şöyle yazalım. Değişmemiş. Azota bakıyorum. Artı beşten artı dörde bir elektron indirgenme var. O halde diyorum ki bir elektron indirgenmiştir. Oksijene baktım, değerli değişmemiş. O halde yükseltgenme ve indirgenmeye uğrayan atomlarımı tespit ettim. Bakın hemen burada indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerini yazalım. İndirgenen kim burada? H N O üçteki azot N O ikideki azota indirgenmiş. O halde diyorum ki N artı beş iyonu bir elektron alarak N artı dörde indirgenmiştir. İndirgenme yarı tepkimemiz budur. Yükseltgenme yarı tepkimemize bakalım. Yükseltgenme yarı e, tepkimemizde ise karbonumuz var. dört elektron yükseltgenmiş. Karbon sıfır ne yapmış? dört elektron vererek artı dörde yükseltgenmiştir diyoruz. Buradaki indirgen ve yükseltgen maddeler sorulmuş bize. İndirgen maddemiz hangisi olacak? Tabii ki yükseltgenme yarı tepkimemizdeki karbonumuz olacaktır. Yükseltgen madde ise indirgenmeye uğrayan N artı beşin yer aldığı bileşik hangisi? H N O üç. O halde H N O üç olacaktır diyorum. Şimdi bizden net tepkimeyi sormuş. Yani redoks soruyor. O halde ne yapacağız? İndirgenme ve yükseltgenme tepkimelerini toplayacağız. N artı beş artı elektron dedik. N artı dörde indirgenme yarı tepkimemizi yazdık. Yükseltgenme yarı tepkimemizi yazalım. İkisini toplayacağız. Ancak burada bir farklılık görüyoruz. Bakın ne demiştik? İndirgenme ve yükseltgenme tepkimelerinde alınan verilen elektron sayıların eşit olması gerekiyor. O halde indirgenme yarı tepkimemizde bir, yükseltgenmede ise dört elektron var. Ne yapacağız? Elektron sayılarını eşitleyeceğiz. O halde ne yapıyorum ben? Ee, indirgenme yarı tepkimesini dört ile yükseltgenmeyi bir ile çarparsam elektron sayıları eşit olacaktır. Çarptığımda dört N artı beş iyonu artı dört elektron Ne oldu? N artı dört. dört. Başını yazmayı unutmayalım. Bunu zaten herhangi bir değişiklik yapmadık aslında bununla bir ile çarparak. Ne oldu? Elektronlar birbirini götürdü. O halde yarı tepkimemiz, pardon net tepkimemiz artı karbon eşittir dört N artı dört artı karbon artı dört. Evet, şöyle alalım. Bu yazdığımız net tepkimede de gördüğünüz üzere alınan verilen elektron sayıları da eşit oldu. Net tepkimemizi de bu şekilde yazmış olduk. Evet, diğer sorumuza bakalım. İndirgenme yükseltgenme tepkimeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş bize. İndirgen madde elektron alır diyor. İndirgen madde yükseltgeneceğinden dolayı, yani yükseltgenen madde yükseltgenmeye uğradığından dolayı ne olacaktır? Elektron verecektir. O halde A'daki ifadem yanlıştır. bir A grubu elementleri değişken değerliğe sahiptir. bir A grubu elementleri artı bir yükseltgenme basamağına sahip olur ve tüm bileşiklerinde artı bir değerlik alacaktır. Bu nedenle B'deki ifadem de yanlıştır. Net tepkimede elektron denkliği önemli değildir. E biz az önceki örneğimizde ne dedik? Alınan verilen elektron sayılarının eşit olması gerekiyor dedik. Zaten kimyasal tepkimelerde elektron sayıları da korunuyordu. Alınan verilen elektron sayısı eşit olmak zorundaydı. Bu nedenle ifadem yanlıştır. Yükseltgen madde elektron verir diyor. Yükseltgen madde indirgenen maddedir. İndirgenen maddeler ne yapacaktır? Şurası biraz yanlış yazılmış. Yükseltgen olacak burası. Yükseltgen maddeler indirgenen madde olduğundan dolayı elektron alacaktır. Bu nedenle D'deki ifadem de yanlıştır. Bir atom elektron aldığında indirgenir. Evet, ne yapıyorduk? Mesela artı iki, e, artı dört iyonumuzu alsın. iki elektron aldığını düşünün. Ne yaptı? Artı iki yüklü iyon haline dönüştü. Ne yaptı? Yükü azaldı. Yani indirgendi. Evet, bir atom elektron aldığında indirgenir ifadem doğrudur diyorum. Bu durumda E şıkkı aradığım cevaptır. Evet, devam ediyoruz. Bir açıklamamız var. Ee, bu tarz sorularla karşılaşabiliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi redoks tepkimesidir ya da redoks tepkimesi değildir şeklinde. Bu açıklamaya dikkat edelim. Kimyasal bir tepkime denkleminde eğer elementimiz varsa kesinlikle tepkime denklemimiz redokstur diyoruz. Bunun dışında yanma tepkimeleri, tekli yer değiştirme tepkimeleri, elektroliz ve pil tepkimeleri, solunum fotosentez tepkimeleri redoks tepkimeleridir. Peki hangi tepkimeler redoksa girmiyor? Ona bakalım. Asit-baz ve çökelme tepkimelerini redoks olarak görmüyoruz. Serbest halde element içermeyen tepkimelerde ise, şimdi serbest halde element derken şöyle notlarımızı bir alalım.
Az önce yaptığımız örnekleri. Bakın bu örneğimizde mesela karbon serbest halde element, e, elementel halde bir atomumuz var. Demek ki bu tepkime redoks tepkimesidir diyoruz. Ama her reaksiyonumuzda bizim e, illaki serbest element olacak diye bir kuralımız yok. E, bu durumda ne yapacağız? Serbest element içermeyen tepkimelerde atomların yükseltgenme basamakları kontrol edilerek redoks olup olmadığına bakıyoruz gençler. Hemen bununla ilgili de örneğimizi çözelim. Aşağıdakilerden hangisi redoks tepkimesidir diye bize sorulmuş. Bakıyoruz. H C L N H üç ile reaksiyona girmiş, hidroklorik asitin amonyakla reaksiyonu bir asit-baz tepkimesidir. E biz ne dedik az önce? Asit-baz reaksiyonları redoks değildir. O halde ilk ifademiz redoks tepkimesi değildir. Kalsiyumun oksijenle reaksiyonunu görüyoruz. E, ifademizi hatırlayalım. Yanma reaksiyonları redokstur. Aynı zamanda bizim tepkimemizde ne var? Serbest elementler var. O halde reaksiyonumuz redoks tepkimesidir diyeceğiz. Üçüncü ifademize bakalım. Üçüncü ifademizde ise redoks olup olmadığını nereden anlayacağız? Şimdi bakalım, serbest hal elementimiz yok, iyonlarımız var. O halde bunların yükseltgenme basamaklarını inceleyeceğiz. Hemen bakalım. Alüminyum, e, alüminyum sülfatımız var. Bu bileşik nasıl oluşturulmuş? Çaprazlama yöntemiyle. O halde alüminyumun yükü buraya, sülfatın yükü buraya yazılmış. Demek ki alüminyum artı üç, sülfatımız eksi iki yüklüdür diyeceğiz. Buradan oksijen ve kükürdün yükseltgenme basamaklarına bakacağız. Oksijenin eksi iki, dört çarpı eksi iki, eksi sekiz, yük toplamı eksi ikiye eşit olacaktır. Buradan kükürdü o zaman biz ne buluyoruz? Artı altı olarak buluyoruz. Burada alüminyumun yükü ve sülfatın yükü bize verilmiş. Bu tepkimeye baktığımızda e, elementlerimizin herhangi bir yükseltgenme ve indirgenmeye uğramadıklarını görüyoruz. Bu durumda üçüncü ifademizde yer alan denklemimizde redoks değildir diyeceğiz. Bakın şuradan hemen kükürdü de tekrar hesaplayayım. dört çarpı e, oksijen eksi iki, eksi sekizden artı altı. Gördüğünüz üzere elementlerimizde herhangi bir indirgenme ve yükseltgenme yük değişimi yok. O halde redoks değildir diyoruz. Geldik dördüncü örneğimize bakıyoruz. Serbest halde bir elementimiz var. E, redokstur diyeceğim. Direkt oradan da redoks diyebilirim. Bakın iki tane serbest halde elementim var. Ha, bunu göremezsem eğer ne yapıyorum? Hemen e, yükseltgenme basamaklarını inceliyorum. Bakın buradan sıfır, kalsiyum burada artı iki değerlidir. En azından kalsiyumdan bile hemen bir yük değişikliği olduğunu görebiliyorsunuz. O halde dördüncü ifadem redoks tepkimesidir diyorum. Son ifademe geldiğimde ise yanma tepkimesi oluyorum. Metanın e, C H dördün yanma tepkimesi. Biz yanma tepkimeleri içinde ne demiştik? Redoks tepkimelidir. O halde beşinci ifademde bir yanma tepkimesidir. Pardon, redoks tepkimesidir. Çok affedersiniz. O halde iki, dört ve beşinci tepkimelerim redoks tepkimesidir diyeceğiz.
Evet sevgili gençler, bu videomuzda indirgenme, yükseltgenme tepkimelerini inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hepinize iyi çalışmalar.